Evimizden de babamdan da uzak durun lütfen.
Payımı versinler, olsun bitsin.
Ben şimdi bakacağım duruma. Bir şeyler ayarlamaya çalışacağım.
Bu çocuğun bir ailesi var mı? Varsa nerede? Nasıl öğrensek?
Üç Kız Kardeş dizimizin yeni bölümünde bizler ne yazık ki her ne kadar Somer ve Türkan'ın beraberliğini görmek istesek de, Mine'nin ve bebeğinin araya girmesiyle Somer yine Mine'nin kollarında kendini bulacaktır. Her ne kadar Somer gördüğü manzara üzerine Mine'nin karnındaki bebeğinden şüphe etse de, Mine onu ikna etmeyi başaracak ve kesinlikle Somer'i bu konuda ikna etmiş olacak. Böylelikle Somer ve Mine aşkı devam edecek ama Rüçhan bu noktada asla ikilinin mutlu olmasına ve aşklarına devam etmesine izin vermeyecek ve Nihat faktörünü fazlası ile kullanacak. Nihat da tekrar Mine'yi elde etmek isteyeceği için durumlar çok daha kolay olacak. Öte taraftan Türkan ise daha uzunca süre gerçekleri bilmeyecek. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.